Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu bir dizi ziyaret ve program kapsamında Konya'ya geldi. Programın ilk durağı Seydişehir ilçesi oldu. Bakan Uraloğlu, burada düzenlenen temel atma töreninde yaptığı konuşmada Türkiye'nin karayolu yatırımları hakkında bilgi verdi. Son 23 yılda karayollarına 176 milyar doların üzerinde yatırım yapıldığını vurgulayan Uraloğlu, 2002 yılında sadece 6 ilin bölünmüş yollarla bağlı olduğunu, bugün bu sayının 77'ye ulaştığını belirtti.
Boyunca Anadolu'nun en önemli yerleşimlerinden olan
Bakan Uraloğlu'nun Konya'daki ikinci programı şehir merkezinde gerçekleştirilen Stadyum Şehir Hastanesi Tramvay Hattı ikinci etap temel atma töreni oldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Konya Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle hayata geçirilen projenin şehir içi toplu ulaşımda önemli bir adım olduğu belirtildi.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Millet
Altyapı Yatırımları Genel Müdürü Yalçın Eğigün programda projenin detayları hakkında bilgi verdi. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da konuşmasında Konya'yı 130 kilometrelik raylı sistem ağına ulaştırmak için durmaksızın çalışıyoruz dedi.
Yer teslimi yapılan bu ikinci etapta 10 kilometre tramvay hattı, 10 istasyon, 2 yeni köprülü kavşak ve 2 revize edilecek köprülü kavşak bulunmuş olacak. Ayrıca proje kapsamında 3 yeni yaya üst geçidinde inşa edilmiş olacak. İkinci etap Sayın Genel Müdürümüzün ifade ettiği gibi Astım Caddesi'nden başlayıp Tümosan Kavşağı, Aksaray Kavşağı, Sadık Ahmet Caddesi ve Halil Ürün Caddesi stadyum alanına kadar gelmiş olacak. İnşallah 2027 yılında planlıyoruz ama Sayın Bakanımızın bu konuda diyeceğine tabiiz. 10 milyar 180, 10 milyar 870 milyon lira toplamda maliyete kavuşarak 21.2 kilometre uzunluğa ve 21 istasyona sahip olacak. İnşallah başlangıç itibariyle günlük 60 bin yolcunun taşınmasını hedefliyoruz.
MHP Konya Milletvekili Konur Alp Koçak temel atma töreninde açıklamalarda bulundu.
Bugün temelini atacağımız bu projede bunların son halkasını teşkil edecek. Bu tramvay hattımız daha konforlu, daha hızlı, ekonomik ve çevreci bir ulaşım imkanı sağlamakla kalmayacak, yaşanabilir, sürdürülebilir ve modern ve daha yeşil bir Konya'yı sağlamak adına önemli bir merhaleyi daha geride bırakmış olacağız.
AK Parti Milletvekili Tahir Akyürek ise şehir içi raylı sistemiyle ilgili tarihi açıdan bir süreci başlatıyoruz ifadelerini kullandı.
Şimdi şehir içi raylı sistemi ile ilgili Konya tarihi açısından çok önemli bir süreci başlatmış oluyoruz hep birlikte.
Konya Valisi İbrahim Akın temel atma töreninde bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Konya'mız tarihiyle olduğu kadar İstikrarlı şehircilik anlayışı ve çağdaş ulaşım vizyonuyla da örnek ve öncü bir şehir olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Şehir Hastanesi Konya Büyükşehir Stadyumu tramvay hattının ikinci etabı bu ilerlemenin önemli bir parçasıdır.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Stadyum Şehir Hastanesi tramvay hattının ikinci etap temel atma töreninde yaptığı açıklamada Alacabel Tüneli'nin önümüzdeki yılın sonunu kalmadan tamamlanacağını açıkladı.
İnşallah önümüzdeki senenin sonuna kalmadan Alacabel Tüneli'ni de bitiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşim. Bakanlığımızca yapımları devam eden ve planlanan hatlarla birlikte Konya'nın kent içi raylı sistem ağını
Program dua edilmesinin ardından temelin atılmasıyla sona erdi.